Bir video başlattık bakayım. Bunun sonu nereye gider? Merhaba herkese. Kaçmak yok zalim. Yavaş, yavaş yürü. İnsan gibi yürü. Efendi ol. Hava yağışlı, kapalı. Çok da fazla insan olmaz buralarda. O yüzden bıraktım. Zalımı da bıraktım. Çeto bugünlerde çok agresif. İnsanlara da saldırıyor. Isıracağından değil de. Zalım yavaş. Zalım yavaş. Ama korkutuyor insanları. Aniden böyle bir ısırma hamlesi değil de zalım böyle bir terse doğru kaçıp gidiyormuş. Böyle böyle alıştırmazsam bu zalımı alıştıramayacağım. Böyle böyle alıştırmazsak bu zalımı alıştıramayacağız. Hadi gelin bakayım, gel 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 gel. Gel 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 gel. Çeto gel deyince geliyor. Ha, zalım da geliyor. Haydi bakayım. Güzel. Güzel güzel güzel. Gel zalım zalım zalım. Zalım. Zalım gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 Çeto Çeto Çeto. Çeto olmasa belki zalım çok mutlu. Ama işte sıkıntı olmasın. Gel buraya gel. Hala çekiniyorum kaçar diye. Zincirde nereye kadar biz bu köpeği gezdireceğiz? Onun için bir yerden başlamamız lazım. Yavaş zalım. Çeto, Çeto. Çeto saldırıyor. Zalım yavaş, zalım. Zalım yavaş, yavaş. Zalımın önüne geçmezsek zalım basıp gidecek. Gel Çeto gel. Gel zalım. Kamerayı da çok oynattık. Kusura bakmayın. İdare edeceksiniz artık.
Zalim yavaş. Zalim. Zalimin amacı şurada geçen gün kavga ettiği köpeklerle dalaşmak sanırım. Gel zalim. O estate'lere girin, bir şey olmaz. Ya şu Çeto düzeyine getirebilseydik zalimi. Gel Çeto. Jack Russell burada. Artist. Gel bakayım şimdi. Artist Jack Russell. Heh. Heh. Gel bakayım artist gel. Zalim ne yapacak bakayım? Ne tepki verecek? Zalim. Bak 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 Jack Russell'a bak. Jack Russell'a bak. Jack Russell'a bak. Jack Russell'a bak. Artist Jack Russell. Bak bulaşmıyor. Sana bulaşmıyor. Zalim. <laughs> Jack Russell'dan orada da orada da bir tane şey var. Rottweiler var. Dur. Dur şu zincirini şöyle yapayım da. Şöyle bize kaçacağın hissini yaratmasan da seni Çeto gibi rahat rahat bıraksak. Gelin bakayım. Gelin hadi gel. Çeto. Çeto. Gel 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 gel. Köpekleri gördüler ya. Şimdi burada şu tarafa doğru bir yol gidiyor. Zalimin kaçma ihtimali yüksek buradan. Bir risk alacağız. Bakayım ne yapacak. Risk aldık. Kaçıyor direkt. Gel bakayım. Gel. Şöyle bıraktım seni. Gel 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 gel. Gel Çeto. Çeto gel. Gel zalim gel. Zalim gel. Çeto olmasa belki zalim bu kadar bile yürümeyecek bizimle düzgün bir şekilde. Düzgün derken işte en düzgünü bu halde. Çeto tut oğlum tut. Tut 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 tut. Zalim gördüğünüz gibi hiç arabalara tepki vermiyor. Karakterini de bilmiyoruz. Özgüven sorunu olduğu için. Bakın bekliyor orada. Hadi gelin. Gel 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 gel. Gel.
Gel. Gel zalim, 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 zalim. Zalim gel- gelmiyor görüyorsunuz. Arkaya dönüp kaçsam mı? Gelsem mi? Karar veremiyor. Dağılmış bir vaziyette. Çeto benim dibimden ayrılmaz. Gel. Çeto'yu arabalara bilerek saldırtıyorum ki enerjisi düşsün diye. Köpeklerin arabaya saldırması çok değişik bir şey. Bir kere bile arabaya çarpmadı. Son sürat arabaya doğru koşuyor. Araba da hızlı gidiyor köpeğe göre. Gidip çarpmıyor. Arabaya çarpmıyor veya dokunmuyor yani arabaya. Hiçbir şekilde. Nasıl bir refleksi varsa aniden duruyor. Ayarlıyor yani. Tabii tehlikeli bir gösteri. Yoruldu gördüğünüz gibi bakın. İkisi de yoruldu. Çok çabuk yoruluyorlar. Çünkü ee, fit değiller. Gel Çeto. Pardon zalim gel buraya. Fit değiller. Hazır değiller. Benden daha çabuk yoruluyorlar. Benden daha çabuk yoruluyorlar. E tabi ufak bir alanın içindeler. Sürekli hareket halinde olan köpekler bunlar. Dar bir alanda haliyle yavaşlıyorlar. Bunlardan bir köyde yetişen köpek, köyde yaşayan köpek refleksi bekleyemeyiz. Kısa video yapacağım dedim. Bir sekiz dakika oldu. Teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Doğaya emanet olun.